Başçı erken faiz indirimi sinyali verdi. Merkez Bankası Başkanı Başçı, Ocak enflasyonu bir puandan fazla düşerse ve çekirdek iyi giderse yirmi dört Şubat'ta yapacağımızı dört Şubat'ta dahi değerlendirebiliriz. Enflasyondaki düşüşle uyumlu reel faizleri hafif artıda bırakacak bir indirimi tartışırız dedi. Yılın ilk enflasyon raporunu açıklayan Başçı, iki bin on beş sonunda son kırk beş yılın en düşük enflasyonunu gerçekleştirmenin de mümkün olduğunu kaydetti. Başçı'nın açıklamalarını Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Ege Yazgan'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Evet.
Şimdi böyle bir açıklama, bir ara toplantının sinyalinin e, bugün verilmesi piyasada erken faiz indirimi şeklinde algılandı. E, siz de böyle mi algılandınız? Önce bunu bir nasıl yorumlamak lazım? Oradan başlayalım isterseniz.
E, yani öyle algılamamak pek mümkün gibi değil galiba. Çünkü e, yani söylediği çok açık. Eğer ben şeyde bakacağım, enflasyon verisine bakacağım. Ondan sonra da hemen sonrasında belki e, işte değiştirebilirim. Hemen faiz oranını değiştirmeyi ve to- normal toplantıyı beklemeden tarihinden önce yapabilirim gibi bir ortaya bir yorum çıkıyor tabii doğal olarak. Şimdi tabii e, ya niye böyle söyledi?
Niye böyle söyledi?
<laughs> o, o tabii ki önemli. Şimdi raporu da biraz okuduğumuz zaman şunu da görüyoruz. Aslında orada e, aslında Erdem Başçı'nın enflasyon tarafında petrol fiyatlarındaki düşüşlerden vesaire konusunda e, ve çekirdek enflasyondaki düşüşle ilgili olarak enflasyon konusunda olumlu bir öngörüye sahip olduğunu görüyoruz. Zaten ta, şeyi de yarım puan düşürdü enflasyon tahminini de yüzde beş buçuğa çekmiş durumda şu an.
Gıda enflasyonu da yüzde dokuza inecek dedi.
Gıda, tabii tabii pardon. E, elbette yani gıda fiyatlarındaki seyri de olumlu olarak görüyor. Şimdi böyle bir perspektifte faiz indirimini gündeme getirmesi normal ama hemen böyle birdenbire söylemesi, biraz daha gündemin ön, önüne geçerek biraz da söylemesi, gündemi bununla e, meşgul etmesi tabii insanın aklına biraz böyle acaba siyasi bir kanaldan elli bir e, yine siyasi baskı gibi bir şey mi var? Sonra tabii açıklamalar, Cumhurbaşkanı'ndan gelen açıklamalar böyle bir manzara ortaya çıkartıyor. Şimdi e, elbette yani şunu söylemek lazım, faiz oranlarının kimse yukarıda kalmasını, yani ekonomik bir mantık açısından baktığınız zaman istemez tabii ki. Çünkü faizlerin aşağıya doğru düşmüş olması tabii ki yatırımı artıracağı beklersiniz. Tabii ki ekonomik canlanma getireceğini beklersiniz. Dolayısıyla eğer ortam müsaitse, yani enflasyon açısından bir tehlike söz konusu değilse, faiz oranlarını bir Merkez Bankası'nın Başkanı'nın yüksek tutmak istemesi için herhangi bir gerekçe elbette yoktur. Yani acaba ama orada mıyız? Şimdi ona bakmak lazım. Şimdi tabii ki Erdem Başçı diyor ki ben önce enflasyon verisini göreceğim, ondan sonra bakacağım. Şimdi tabii aynı zamanda enflasyon beklentileri de önemli. Sadece geçmiş enflasyon değil, ileriye yönelik olarak acaba ne bekliyor insanlar enflasyondan? E tabii ki e, son zamanlarda elbette bir enflasyon beklentilerinde bir düzelme, aşağıya doğru bir iniş olduğunu görüyoruz. Bunu hem Merkez Bankası'nın yapmış olduğu anketten görüyoruz, hem de verim eğrisine baktığınız zaman evet gerçekten orada e, kısa vadeli faizlerin uzun vadeli faizlerden yukarıda kaldığını görüyorsunuz. Bu da enflasyon beklentilerinin aşağıya doğru inişte olduğunu gösteriyor. E, dolayısıyla faiz or e, dünyadaki, ama baktığınız zaman dünyadaki atmosfer de acaba müsait mi? Öbür taraftan yani kur endişesi tabii gündeme geliyor. Bak, bakın bugün hemen gördüğünüz böyle bir söylenti e, ortaya çıkar çıkmaz kurda belli bir hareketlenme oldu, dolar.
Evet.
E şimdi bu neden önemli? E çünkü e, geçişkenlik etkisi tekrar enflasyona yansır. Dolayısıyla enflasyondaki bu düzelmeyi acaba tersine çevirebilir mi?
Kur üzerinden gelen baskı da kalkıyor diyor aslında satır arasında konuşurken.
Hı. Evet, bir de
Ama tabii hem kur, gıda, e, petroldeki düşüş, bu yani enflasyonda aşağı yönlü e, gidişatı destekleyici bütün bu unsurlar kalıcı mı ki?
Hı hı. E, e, şimdi tabii ki petrol fiyatları aslında yani belli bir süre kalacak gibi gözüküyor. Yani hani şu anda petrol fiyatlarının tersine gideceğine zaten dipte olup olmadığımız bile konuşuluyor. Orada o açıdan e, baktığınız zaman petrol fiyatları için kalıcı, en azından makul bir süre için kalıcı olacağını söyleyebiliriz. Ama kur cephesinde bu kadar güvenli konuşması beni de şaşırttı doğrusu. Yani evet, belli bir süre geçmişten gelen etkiler, geçişkenlik etkileri bitti ama bundan sonra yapacağı hareketle beraber kurda belli bir hareketlenme olursa bu e, e, tabii ki etkisini ileride enflasyon üzerinde etkisini göstermeye başlayacaktır. Yani şunu söylemek istiyorum. Şu anda kur bir faiz kararı sonucunda daha yukarıya doğru giderse o zaman e, tabii ki bunun enflasyon üzerindeki etkisi olacaktır. Şimdi ben en burada can alıcı nokta şu. Raporu da okurken onu gördüm. Şimdi diyor ki kredi kanalında, Hı. yani ilk çeyrekte iki bin on beşin ilk çeyreğinde kredilerde fazla bir e, değişiklik, kredi kanalında fazla bir değişiklik görmeyeceğiz diyor. Evet. Dış talebin kötüye gideceğini söylüyor, onu malum. Zaten en son bu Avro'daki bu gelişme sonucunda zaten oradan belli bir ölçüde petrolden kazandığımızı dış ticarette kaybettiğimiz ortada. Yani o, o oradaki gelişmelerle. E zaten Avrupa'nın bu durumunun sonucundaki en önemli ihracat pazarımızda zaten bir durgunluk söz konusu. Zaten hem hem fiyattan hem de dolayısıyla volümden kaybedebileceğiniz bir ortamdasınız. Dolayısıyla petrolden, maliyetten kazandığınızı bir taraftan da ihracat kanalından kaybedeceğiniz ortada. Evet, raporda bunlar belirtiliyor. Bu taraf dış talep daha da zayıflayabilecek, burada bir risk var. Şimdi iç talepte çok hafif Hareketlenecek diyor. Bu bunu tersine götürecek ama peki kademeli artış, e, ılımlı artışı getirir diyor.
Kademeli artış, büyümede ılımlı artış da getirir diyor.
Şimdi burada bir sorun var. Şimdi faiz indirimini niye yaparsınız? Öncelikli olarak e, iç talebi biraz canlandırmak açısından. Çünkü büyümeyi dengelemek. E peki kredi kanalında böyle bir şey e, görmeyi beklemiyorsanız iç talepteki canlanma nereden gelecek? Tüketim ve kredi kanalından gelmeyecekse yatırımdan o zaman, değil mi? Esas sağlıklı olanı bu. Ama uzun vadeli faizler zaten belli bir ölçüde aşağıda. Ama yatırımlar sadece faizle değil, aslında öngörülebilirlikle. Yani ortam acaba yatırım yapmaya müsait mi? Siz niye yatırım yaparsınız? Yani kapasite artışına niye gidersiniz? E, mallarınızı satabileceğiniz bir yer olması lazım. Şimdi iç talepte bir canlılık var mı? E, çok hafif, onu görüyorsunuz. Dolayısıyla yatırım iç talebe yönelik. E, dış talep zaten o meydanda. Dolayısıyla yatırım yapılabilecek, öyle faiz oranları çok aşağıya da inse bile yatırım yapılabilecek çok elverişli bir ortam yok. Şimdi orada bir sorun var. Yani orada dediğinde hem iç talepte böyle çok e, böyle bir artış görmeyeceğiz, kredilerde görmeyeceğiz diyoruz. O zaman faiz oranındaki artış sadece kura yansırsa acaba sadece enflasyonu mu bozar, istenilen sonucu vermez mi? Büyümedeki e, beklenilen sonucu vermez de hatta tehlikeli olarak kurda bir artışa yapıp enflasyonda bu yaptığımız düzeltmeyi de bir anlamda tehlikeye atabilecek bir gelişmeye doğru gidebilir mi? Yani bunlar benim kafamı kurcalayan en e, benim gördüğüm o açıklamalarda zayıf diyebileceğim, zayıf halkalar diyebileceğim noktalar. Yani o, onları altını çizmek istiyorum oralarda. Yani ben evet bir faiz arttırımı indirimi pardon indirimi söz konusu olabilir tabii ki ama bunun bu kadar acele edilmesi için yani şu anda gerekli bir ortam çok oluşmuş gibi gelmiyor bana ama Merkez Bankası o kanallarda şey gibi e, yani yapabilir gibi görünüyor doğrusu.
Şimdi Ocak enflasyonunda sert bir düşüş olacağını ifade ediyor.
Evet.
Hani bu düşüş bir puandan fazla inerse ve çekirdek de iyi giderse diyor.
Evet, onu görmüştüm. Evet.
Ama orada çekirdekle ilgili aslında bir kıstas daha koymuş. O da çekirdek enflasyonun kalıcı olarak yüzde beşin altında olması demek bizim için enflasyonun görünümündeki iyileşme diyor.
Evet, evet.
E şimdi burada yani e, Ocak'ta ben böyle bir şey yapalım derken o zaman kalıcı olup olmayacağına bakmayacak mı gibi de bir soru geliyor aklıma.
Sen bak, evet bak muhtemelen orada çok haklısınız. Yani orada öyle bir soru çıkıyor. Yani Ocak enflasyonunda öyle bir düşüş olsa dahi aslında bu faiz indirimi, gelecek bir faiz indirimi eğer kurda daha sonra görülebilecek bir enflasyonist sürece yol açacak olursa aslında yani erken yapılmış anlamına gelir. Çünkü istenilen sonucu evet bir anda sanki geçmiş veriye bakarak bunu yapabilirim gibi hissedersiniz ama başlamış oldunuz ve aslında e, tam da sonuç alırken yaptığınız işi de belki bozmak gibi bir hamle yapmış olursunuz. Yani buradaki risk orada. Yani ben öyle, yani ben şu anda zaten böyle bir açıklama olmasına rağmen veri de iyi gelse bile e, ben Erdem Başçı'nın böyle bir hamle yapmadan önce Defalarca düşüneceğini, yeni verileri kontrol edeceğini vesaireyi e, düşünüyorum. Yani böyle bir temkinli bir adım atacağını düşünüyorum. Hemen piyasada bu faiz indirimi geliyor şeklinde yorumlansa da bunun için geçerli gerekçeler de olsa hemen o kadar da emin olmamak lazım. Dediğim e, biraz önce bahsettiğim endişeleri Erdem Başçı'nın da taşıdığına eminim en azından. Çünkü raporda onu satır aralarında okuyorsunuz, diyorsunuz evet yani o da dış talepteki durumun böyle olduğunu, iç talepteki o kredi genişlemesiyle oluşabilecek bir durumun da aslında enflasyonist bir sürece ve yapılacak işi bozacağına vesaireye falan bunları görüyorsunuz. Ama bir taraftan da tabii faiz de indirmek doğal olarak istiyor tabii ki. Çünkü yani faizi indirmek aslında yatırımları teşvik edeceğini düşündüğü için, ama o yatırımları teşvik edecek de aslında ortada bir ortamda maalesef yok şu anda.
Ortam diyorsunuz.
Çünkü yani dış dünya ekonomisi o kadar parlak bir döneminde değil. Özellikle Avrupa, Amerika'yı dışlayacak olursak.
Peki Ocak'ta enflasyonda siz ne bekliyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Yani böyle bir ortam oluşacak mı sizce? Hani düşük gelecek ve oturup ara toplantı yapacaklar mı?
E, şimdi e, e, e şimdi yani aslında çekirdek enflasyonda öyle gerçekten o şekilde beklenildiği gibi bir düşüş olursa, e, öyle bir ara toplantı yapıp da faiz oranını aniden düşürmeleri nasıl yükseltilerse <laughs> eskiden yani gerekli gördüğünde aynen durum bu kadar çekirdek enflasyonda kalıcı bir düşüş oldu.
Yaparlarsa ne kadar indirecekler?
E, e, bunu da ifade etti zaten başkan. E, yapabilir tabii yani bunu söyledikten sonra yani
Ne kadarlık indirim beklersiniz siz?
e, yani yine bir elli baz puanlık bir indirim belki söz konusu olabilir. Yani kademeli ve şey yani sonuçta yedi yetmiş beşten yedi yirmi beşe e, doğru bir indirim belki. Ama yine bakın dikkat edin, orada bantta nasıl bir şey yapacağı, bantın üst bantı orada tutacak mı acaba? Çünkü onu kendine bir emniyet subabı olarak tutuyor. Yani işlerin birden tersine dönmesi çünkü olarak o çünkü fonlama miktarını kesip piyasadan piyasa faizlerini yukarı doğru o bantta tutabilir. Zaten baktığınız zaman şu anda da on, on altmışlarda, on bazen oralarda gidiyor geliyor yani fonlama faizi, yani baktığınız zaman yani Interbank'ta gördüğünüz, bankalar arası piyasada gördüğünüz faiz. E, o da bir kademe düşmüş durumda ama e, doğal olarak yani piyasa faizleri çok daha fazla düştü yani baktığınız zaman, ama orada, orada da aslında tahvil piyasasında da de, biz yani tahvil piyasasında alıcıların devlet tarafından, devlet bankaları tarafından bir alım yapıldığını görüyoruz. Yani orada da olan o fiyatların da düşüşlerin de aslında piyasada gerçekleşecek olan devlet bankaları bu alımları yapmasaydı oluşabilecek olan düzeyin biraz e, yani ben o faizi biraz daha yukarıda görüyorum gerçek piyasa faizini, yani pi, e, tahvil piyasasında gördüğümüz faizleri. Evet, orada öyle bir düşüş var. Piyasa faizleri düşmüş durumda ama dediğim gibi devlet bankalarından bir alım geliyor yüklü olarak. Dolayısıyla o fiyatlar biraz daha e, tahvil piyasasında oluşan faizler biraz daha yukarıda olabilir. Sonuç itibariyle beklenilen şey haftalık faiz oranında bir elli baz puanlık bir indirim daha belki, eğer gerçekten çekirdek enflasyonda iyi bir düşüş olursa, inandırırsa bunu Bekleyebiliriz. Evet.
Burada enflasyondaki düşüşle uyumlu reel faizleri hafif artıda bırakacak bir indirim diyor.
E şimdi tabii şimdi bakın şöyle düşünmeniz lazım. Şimdi biraz önce bir dönem biz e, şey önce elli baz puan indirdi. Zaten o indirdiğinde enflasyon beklentisi altı e, kaçtı? İşte şimdi beş buçukta altı, altı nokta birdi. Dolayısıyla tam o sırada elli baz puan daha indirdi. Zaten pozitifteydi. İndi, bir elli daha indirirse demek ki yani yine hala hafif pozitifte, yani yeni enflasyon hedefiyle beş buçukla reel faizi pozitifte bırakabilecek gibi, hafif pozitifte bırakabilecek düzeyde yapmış durumda. Yani ne demek bu? Piyasa faizlerini ben işte aslında enflasyondan beş buçuk bekliyorum. Piyasa faizleri de demek ki ne olsun biraz üzerinde. beş, beş, altılar en fazla. Yani beş buçuk, altı düzeylerinde falan oluşacak bir piyasa faizleri. Onun için hafif artıda ama o kadar elli baz puanlık bir şey yatırımcı için yeterli midir? <laughs> Yani onu onu öyle midir?
Öyle midir?
Yani onu ona hep beraber göreceğiz. Ben o kadar olduğunu zannetmiyorum. Yani şeyde gördüğünüz bu hareketlenme, kurda biraz hafif hareketlenmeyi getirdiğiniz zaman görüyorsunuz ki aslında e, o kadar da, yani şöyle şu anda baktığınız zaman tabii ki yurt dışındaki yatırımcılar açısından baktığınız zaman Türkiye hala mal, diğer taraflarda her şey o kadar kötü olduğu için Türkiye hala cazip bir ülke olarak duruyor. Yani dolayısıyla Türkiye'ye gidecek olan fonların değişmesi için şu anda çok temel bir sebep yok. Hele Rusya bu düzeye gelmişken. Dolayısıyla aslında bu faiz indirimi için o açılardan da baktığınız zaman oluşmuş bir ortam mevcut. Ama e, yani bu, burada da her şey o kadar çabuk değişebilir ki, yani çok değişken bir ortamda olduğumuz evet. için, yani bir anda yaptığınız işi de bozma tehlikesiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani onun da altını çizmek lazım. Çünkü baktığınız zaman bu evet Rusya'nın durumu öyle, oraya başka gidecek fon ülke yok vesaire, bunların analizini yapıyorsunuz ama öbür taraftan da sizin aslında dikkatinizi çekmeniz gereken bu avrodaki değişmeyle birlikte aslında siz cari açınız beklenilen iyileşmeyi de göstermeyecek önümüzdeki dönemde. Çünkü ihracatınızda öyle bir artış olmayacak. İhracatınızda kayıp kayıplarınız olacak vesaire olacak vesaire. Dolayısıyla bu nedenle aslında kur kanalından bir darbe yeme ihtimaliniz yüksek. Dolayısıyla faiz indiriminin böyle bir riski var burada. Yani böyle bunu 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 dikkate almak lazım.
Şimdi enflasyon tahminine gelelim isterseniz. Hani beş buçuk diyor iki bin on beş sonu için.
Hı hı. Evet, ortalama olarak. Evet, evet.
kırk beş yılın en düşük enflasyonu. Ee, biraz iddialı bir
Orada değiliz ama. <laughs> Yani beş buçuk görmedik. Yani <laughs> önce yani hani görmemiz lazım. Sonra ondan sonra tabii ki gerçekleşirse doğal olarak. Yani böyle bir ortam e, ama şimdi hayır, riskler var.
riskler var diyorsunuz.
Şunu söylemek istiyorum. Yani ben burada elbette faizi indirirseniz aslında enflasyonu indirmenizin, enflasyonu indirirsiniz ama büyümeniz, ikisinden birine razı olmanız gerekiyor. Yani Türkiye ekonomisi bu seneyle düşük bir büyüme oranıyla kapatacak. Yani Böyle yerlerde sürünen bir büyüme oranı değil. üçün altında bir büyüme oranı göreceğimizi iki bin on dört yılında görüyoruz. Şimdi iki bin on beş yılında da daha yüksek bir büyüme beklemememiz gerekiyor. Enflasyon da buna paralel olarak olumlu petrol fiyatındaki düşüşlerle birlikte falan düşecek ama gıda enflasyonu ile birlikte, ama bunun bir, bir şeyi var, bedeli var. Enflasyon e, büyümede ödeyeceğiniz bir bedel. Ona razı olmak istemezseniz, faizleri çok aşağıya indirmek, çekip ekonomiyi böyle e, büyümeyi canlandırmak isterseniz enflasyonda o beş buçuk hedefinde bence durması biraz zor olur. Yani iç taleple böyle büyümeye, dış talebin bu kadar olmadığı, elverişli olmadığı bir zamanda e, büyü, o zaman demek ki daha yine bu e, düşük sayılabilecek, Türkiye için düşük sayılabilecek, dünya için yine gerçekten gelişmiş bir dünya için e, hatırı sayılır bir büyüme olmasına rağmen Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülke için düşük sayılabilecek bir büyüme oranını razı olmanız gerekiyor enflasyonu beş buçuklarda tutmanız için. Yoksa aksi takdirde faizleri daha da aşağı, daha da aşağı, iç talebi patlatayım derseniz o zaman enflasyon da beş buçuk hedefinde tutmaz. Çünkü kur bir taraftan gider ve dolayısıyla onun etkisi şeyin üzerinde, enflasyon üzerinde maliyet olarak etkisi görünür. E, talep tarafında da canlanma olacağı için fiyatlar yine yukarıya doğru gider. Böyle bir denklemle karşı karşıya Merkez Bankası. Yani yoksa hem beş buçuğu tutturayım hem de büyümeyi işte dörtlerin üzerine çekeyim, dört buçuklarda bir büyüme sağlayayım dediğiniz zaman beş buçuk hedefini tutturamazsınız. Yani bu, bu çok açık bir denklem bence.
Yani takribi ne olması lazım büyümenin beş buçuğun tutması için?
Evet. E bu, bu yani üç, iki buçuk üç arasında bir şey olması gerekiyor. Yani bu, bu burada gördüğümüz şey o zaten. Yani gö- görebildiğimiz şey, evet petrol fiyatları doğru ama onlar e, gıda fiyatları doğru ama bu anlamda sizin dış talebiniz de yok. Yani dış talebinde olmadığı bir ortamdasınız. Böyle bir ortamdayken sağlıklı bir biçimde büyümeyi yukarıya doğru çekemezsiniz. Öbür takdirde yani enflasyonu etkilemeyecek bir biçimde, cari açığınızı arttırmayacak bir biçimde büyümeyi bu kadar yukarıya doğru çekmeniz mümkün olmaz. Yani iç talebe yüklenirseniz, faizleri aşağıya indirirseniz tabii ki büyümeyi yukarı çekersiniz ama bunu beş buçuk enflasyon hedefinde tutturamazsınız cari açığınızda. E zaten yani şu anda e, çok da istenildiği kadar düşmedi cari açık, daha da yukarıya tekrar çıkar. Finanse edemezsiniz demiyorum. Yani o finansmanı hala sağlayabilecek koşullar mevcut. Özellikle her, daha onun etkisini görmedik ama Avrupa Merkez Bankası'nın hareketinden sonra ama tekrar o dünyaya dönmüş olursunuz.
Ay, zormuş Merkez <laughs> Bankası Başkanı olmak zor bir şey.
Gerçekten zor. E, elbette tabii çok zor.
Şunu da sormak isterim kapamadan evvel, hani o klasik tartışma.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Erdem Başçı ben e, faizi indirip indirmemeye hani enflasyona göre karar vereceğim diyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yine e, Başçı'nın açıklamaları sonrası sen önce faizi indir enflasyon iner dedi.
Ee, şimdi, evet.
E, Yani bu, bu tartışmada ne noktadayız? Bu tartışmanın sonu ne olacak? Önce faiz mi, önce enflasyon mu? Ne dersiniz?
Hayır, şimdi, yani şimdi biz iktisatçı olarak bildiğimiz o öyle değil. Yani bizim bildiğimiz şey başka. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanı şunu kastediyor kafasında olan şey benim anlayabildiğim kadarıyla. Faiz tabii işte bir yine bir e, şey unsuru, maliyet unsuru, işte çalışma sermayesinin faizi ama Türkiye'nin Türkiye'de o öyle bir dünyada vardı eskiden ama biz daha çok faizi iktisatçılar olarak faizi normalde talebi belirleyen, yatırımı belirleyen bir unsur olarak düşündüğümüz için faiz indirimi olduğu zaman talep artacağı ve ekonomi canlanacağı için enflasyonun da buna paralel olarak artmasını, ekonominin canlanmasına paralel, yani artı kapasitede yoksa ekonomide, yani üretim kapasitesi yoksa da Türkiye'deki bence en önemli sorunlardan bir tanesi bu üretim tarafında e, atıl kapasitemizin yeterince Amerikan ekonomisi gibi değil burası. Amerikan ekonomisi canlandıkça canlanıyor ama enflasyon görmüyoruz. Niye hala atıl kapasitesi olduğu için Amerikan ekonomisinde. E burada faizi indirdiğiniz, ekonomi canlandığı zaman enflasyon da ister istemez hareketlenir, yukarıya doğru gider. E, bu bir, bir yani bu bence son derece açık bir şey ama enflasyon tabii ki e, bunu denemekte serbest. Yani enflasyon e, pardon yani faizler dört beş puan aşağıya insin, enflasyonun ne olduğunu hep beraber görürüz. <laughs>
Peki, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Ege Yazgan.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.